Vakaya gittiklerini sanıyorlardı, pastayla karşılandılar. Pasinler bir nolu acil sağlık ekiplerine yüz on iki acil sağlık hizmetleri haftası sürprizi yapıldı.
Alkış.
bir yedi Aralık tarihleri yüz on iki acil sağlık hizmetleri haftası olarak kutlanıyor. Erzurum Pasinler Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Aydın Taşbaşı ve oda personelleri ilçede görev yapan sağlıkçıları unutmadı. Özel bir sürpriz hazırlandı. Hasta ihbarı yapıldı. yüz on iki ekipleri ihbar bölgesine gittiğinde hasta sandıkları kişi ayağa kalktı ve yüz on ikiciler gününüz kutlu olsun yazısını gösterdi.
Alkış.
Pasta ikramı da yapılan sağlık ekipleri Pasinler Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Aydın Taşbaşı ve personellerine teşekkür etti.
Çok teşekkür ederim. Başkanım şuna ben atar mısın?